Orhan Uğuroğlu, Tek adam rejimi, utanç duvarıdır. Denizli mitingi ile İYİ Parti lideri Meral Akşener, Mersin mitingi ile CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu on binlerce kişinin önünde ilk seçim mitinglerini yaptılar. Sadece CHP ve İYİ Parti'nin oylarının toplamı %40'ı aştı, %45'lere doğru hızla yükseliyor. Gelecek Partisi ve Demokrasi ve Atılım Partileri de katılınca Saadet Partisi ve Demokrat Parti ile birlikte Millet İttifakı'nın oyları %50'yi aşıyor. HDP'nin Cumhurbaşkanlığı seçiminde oy vermesi ile Millet İttifakı'nın tek adayının alacağı oy oranı %60'lara yaklaşacak. 6 partinin oluşturduğu Hukuk Komisyonu'nun Millet İttifakı için hazırladığı, güçlendirilmiş parlamenter rejim çalışması tamamlanmak üzere. Sırada ilk olarak Cumhurbaşkanlığı seçimi için yöntem belirlenmesi var. Tek aday mı? Ayrı ayrı aday mı? Önce Millet İttifakı paydaşları bu konuda karar verecekler. Bugünden Millet İttifakı'nın liderlerinin görüşlerini söyleyeyim, tek aday. O halde ikinci aşamaya geçmek kolay olacak ve şu sorunun yanıtı aranacak, Millet İttifakı'nın adayı kim olacak? Mersin mitingi Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda, Kemal Kılıçdaroğlu'nun ilk somut adımıdır. Anlaşılan o ki Temel Karamollaoğlu, Gültekin Uysal, Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu, Meral Akşener ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun işbirliği sonucunda, Berlin'de utanç duvarı nasıl yıkıldıysa, nasıl Doğu Almanya devleti yıkılıp, Alman milleti bütünleştiyse, TÜİK duvarı da, sarayın duvarı da Cumhur İttifakı iktidarı da yıkılacaktır. Ucube tek adam rejimi yıkılacak, millet bölünmekten kurtulacak. Türk milleti hiçbir ayrımcılık yapmadan bütünleşecektir. Ne beşli çete kalacak, ne devlet işleri ihalesiz verilecek, ne mülakat adı altında cemaat ve tarikatlar devlet kadrolarına yerleştirilecek, ne de devletten 3-5 maaş alan bürokrat kalacaktır. Tek adam rejiminin ortadan kaldırdığı yasama, yürütme ve yargı erkleri demokrasinin gereği olarak bağımsız ve tarafsız olarak tekrar eski güçlerine kavuşturulacaktır. Medya özgürlüğü ile ifade özgürlüğü acilen sağlanacaktır. Ve en önemlisi de devleti soyanlar, soyulmasını sağlayanlar hesap vereceklerdir. Tek adam rejimi, utanç duvarıdır. İlk seçimde yıkılacaktır. İşte bu durum karşısında bilinsin ki, Recep Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli bu tablo karşısında asla erken seçime gidemezler. Peki, zamanında seçim yapılsa ne olur? Bu ekonomik zulmün yarattığı yıkım domino etkisi gibi Haziran 2023'e kadar sürer, asla düzelmez. Neden mi? Anlatayım. Yeni Hazine ve Maliye Bakanı kim? Nureddin Nebati. İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Kamu Yönetimi Bölümü mezunu. Ekonomist mi? Hayır değil. Demem o ki, ekonomist olması gerekmiyor. Hükümetin başında ekonomist cumhurbaşkanı var zaten. Bir ipte iki cambaz oynamaz, onun görevi anlaşılan sadece, emret reis, demek.
Siyaset bilimi de kamu yönetimi eğitimi de zaten bunu gerektirir. Görevi belli, ekonomiye de Erdoğan'ın kararlarına da karışmayacak. AKP iktidarı işte bu kafayla ekonomideki çöküşü asla durduramaz. Değerli okurlarım, Mersin mitinginde Kılıçdaroğlu'nu dinlerken 20 Nisan 2021 tarihli yazım aklıma geldi. Yazımı şöyle tamamlamıştım, 19 bölümdür izlediğimiz AKP dizisinin sonu ister 20, ister 21, ister 22 bölüm diye uzasın şöyle biter, patates soğan, güle güle Erdoğan. Kemal Kılıçdaroğlu. Mersin mitinginde yazımın bu sloganını aynen alıntıladı, patates, soğan güle güle Erdoğan.